Herkese merhabalar. Bugün yağmurlu bir hava var. Biz öğlen yemeğine köfte yapacağız. Yağlı kuru köfte. Annem maydanoz, biber topluyor. Roka da toplayacak. Size bahçemizin son halini göstereyim. Şimdi buralarda kabak vardı. Onları söktük. Bamyalarımız vardı. Onları da söktük. Yeni yeni yeşillikler ektik. Şimdi annem yağmur yağarsa ıspanaklar falan büyür demişti. Hakikaten de öyle olmuş. Hepsi böyle bir canlanıvermiş. Şimdi yerler çamur. Çok ileriye doğru gidemiyorum. Şimdi daha önce ekip de çıkmayan yeşilliklerimizi tekrardan ektik. Marul, ıspanak, tere. Başka ne ektik anne?
Bu kadar.
Tek bunları mı ektik? Bu boş olan yerlere hep ektik. Anne sanki şu marul da kopartılsa kopartılabilir ha. O da artık büyük sayılır. Ya da 2 gün sonra kısır yapalım onunla da. Bayağıdır canım kısır istiyordu. Birazcık daha zaman geçsin. Bu biberleri de artık sökeriz. Buraları bozarız. Burada bayağı bir uğraştık aslında. Az gibi görünüyor olabilir ama bayağı bir zamanımızı aldı. Aa, bak şurada bir tane kabak unutmuşuz.
Daha var var, hepsini toplamadık ki.
Aa, bayağı varmış. Kabaklarımızı şu çatının altına koymuştuk. Tavuklar didiklemiş. O yüzden buğda gözü dediğimiz bir odamız var. Oraya koyduk. Yeşilliklerimizi topladık. Yukarı gidiyoruz. Ben de bir iki tane nane yaptım.
Kapıyı örteyim. Kapıyı örttüm. Telefonumu düşürdüm. Telefonum şu an çamur içinde. Ayakkabım da hep çamur oldu. Şimdi köfte malzemelerini hep beraber hazırlıyoruz. Annem yeşillikleri doğruyor. Simit az dedi annem. Ben birazcık daha getirdim.
Aktarır.
Hepsini mi?
Hmm.
Tamam. Şimdi salata da yapacağız.
Turşu koydun mu?
Koydum. Domates turşusu da koyacağım.
Az. Evet.
Şimdi malzemeleri hazırlayayım ben.
Biraz suyu koy şurada. Hemen bir damla.
Biraz daha yoğurt da kuru kuru.
Ulan çok kuru.
Heyecanlanma Hira.
Aktarıyorum.
Şu önce şey et.
Maydanoz mu?
Yere koyma. Yapışmaz. Yeter. Kalsın, bir şey olmaz.
Yağ az mı?
Yok, zeytinyağı. Bir şey olmaz. Şu kenar damlayan kenara şey et de. Tabağa koy. Yeter. Bir damla. Oy.
Çok ısındı biraz.
Çok niye bu kadar?
Dur, orada köftem vardı.
Çok sıcak. Acaba o mu elime geldi?
Belki de.
İlk kez elim yandı köftede.
Karıştırayım biraz.
Kaşığına karıştır. Bu ne böyle sıcak?
Zeytinyağı çünkü.
Abo.
Daha az.
Elim mahvoluyor.
Ya öyle.
Öte öte. Tabakları getir artık.
Hı hı.
Yağ çok olmuş, sen daha az dedin. Beriye getir biraz beriye. Bana tabağı koymak.
Sonra da o biraz büyük domates şeye koydu, ne güzel oldu ha. Salçayı.
Aynen, salçası biraz az.
Rengi açtı.
Köftemizi yaptık, yedik. Şimdi bir şeyler içeceğiz. Böyle bir şey almıştım. Çikolatalı, portakallı Türk kahvesi. Bunun tadını merak ediyorum. Bunu yapmak istiyorum. Şimdi bunu bir deneyelim. Tadı nasıl olacak?
Kahveyi tüpte yapacaktım. Ama geri soba güzel yanınca
Mutfak soğuk.
sobada yapayım dedim. Bir de mutfak soğuk. Köpüğünü alayım. Şöyle kenara alayım. Sabah bir kova yakmıştık. Şimdi farklı bir kovaya yakıyoruz. Neyse karıştırayım yeter. Eşyaları da buraya getirmiştim. Oo, ısınmışlar hemen. Ay kulpu biraz yanmış.
Bakalım bu kahvenin tadı nasıl? Ben tadını beğendim. Portakal aroması gerçekten de içinde var. Çikolata tadını çok alamadım. Annem daha çok sevdi. Ama ben sade Türk kahvesini daha çok seviyorum. Bu da gider yani. Her türlü kahve çeşitlerini severim ben. Çileklisi de vardı da bence çilek ve Türk kahvesi yakıştıramadım.
Onu da alaydın denemek için.
Bunu da başka bir zaman alırız.
Ama bu çok çok beğendim.
Bu bir de azdı. Mesela çilekli daha çoktu. Demek ki insanlar bunu daha çok beğeniyor diye azalmış. O mantıktan gittim.
Hmm.
Hı hı. Babama da yapmıştım da babam evde değil. Dışarı çıkmış. Onunkini de ben içerim, bir şey olmaz. Kahveyi içtikçe tadı da daha hoşuma gitmeye başladı. Anne kız keyif yapıyoruz.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Nece böyle güzel keyif kahvelerimiz olsun.
İnşallah ablalarımla, torunlarımla, oğlumla,
Amin. Oğullarınla.
Hasan'ımla, Bünyamin'imle.